Hepinize merhabalar.
Away.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Barış. Barış. Gör Osi'yi. Osi. Aç önüne. O hoca. Hoca hoca hoca. Barış. Lemina dur. Tamam.
Sebastian Szymanski
Dur. Takım presi. Duran toplara yüklen.
is able to come away with the ball. Could be something happening for them now.
Koş Osi. Durduramazlar seni. Koş. Koş.
Being urged.
Koş be karayılan.
Osimhen!
Osimhen!
Oh, settle for in front.
Gol! Gol be! Çıkar bakayım maskeni. Video çekiyorum baba.
Well, here we can see it again.
Tamam.
This is what he's capable of given the time and space. You've got to question the defending. Could they have got a tackle in earlier? It's a wonderful solo effort, though.
Osi. Tamam. Lemina'nın bir presi var.
Tadic. En-Nesyri.
Anne çalışma odasında.
Having a look. And that's all.
Tamam Muslera. Ay Muslera ileri oynadı.
Poor distribution from the
Gelir mi o? Torreira müdahale et oraya. Tamam dur.
goal. Well, side relief.
Of tamam Muslera.
That
Yine ileri oynadı Muslera. Aç ileri.
Hand goes up apologetically.
Osi.
It's a lapse in.
Koş.
this has to be.
Koş. Kim bu göremedim de. Yunus. Yunus'muş. Gabriel lan.
Roland.
Şalay tamam. Pas ver. Barış. Barış.
Now, can he get the crossing?
Barış. Barış. Barışma onlarla tamam mı? Barış barışma onlarla. Acaba Barış. Puh.
Well, with that sort of chance, you've just got to keep the there.
Gol. Kim çıkıyor? Biz de oyuncu değişikliği yapalım. Takım yönetimi. Ya şimdi tamam kalsın şu an.
Devam. Değiştirmeyelim oyuncu. Tamam. Güzel şu an kadro. Şimdi iyi oyuncularımız var ya, ondan kıyamıyorum. Koş. Koş Lemina. Koş Dore.
That's gone out of
Elmalı pardon. Eren Elmalı. Eren. Eren koş.
room for them here.
Aferin Eren.
End result they wanted.
Çok iyi. Böyle devam et.
Position.
Aç bakayım. Barış.
Osimhen.
Şimdi çekti önüne Osimhen. Ya.
Sofiane
Barış. Barış onu alırsın.
Fred.
Alamadı. Lemina oraya bir müdahale.
Edin Dzeko. Now Costa.
Hayır. Fener'in bir baskısı vardı, tamam. Torreira. At. Gör Gabriel'i.
Now this
Osi. Çekti önüne. Osi. Vur Osimhen. Hayır, aşırtma yapmadı. Çok dar.
promising looking at.
Çok dar. Çok dar.
That's crossed the line. It'll be a throw-in.
Tamam, son anda dokundu, biz kullanmıyoruz.
Well, they'll be hoping that that's a turning point. It's a big save and it's just about kept them in it.
Ana taş mı? Ha, evet.
They've got to shore up at the back, though.
And the danger keeps on coming.
Aç ortaya.
Might be called into action again soon.
Osi. Gelmez mi?
Defensive. What a chance!
Gol!
The scoreline this is.
Kim attı göremedim. Yunus. Burası Yunus. Neyse Yunus evet.
So off we go once more at 3-0.
Yunus. Gol. 3-0 üstünlüğümüz devam ediyor.
Tadic.
Dakika 75.
And they need to be better on the ball than that.
Lemina gör Barış'ı. İçeri geç. Osi. Osi ne yaptın? Livakovic şimdi bir hata yapar o. Gel. Heh. Lan alamadım. Div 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 div. Bak.
Tadic.
Pas isabeti 65 ona rağmen 3-0 öndeyiz. Ve onların gol beklentisi daha fazla. Nasıl oluyor o?
A turnaround in possession. Excellent positioning.
Lemina açtı önüne. Osi. Yunus'u gördü. Koş Yunus. Vur.
And he's done that out.
Hadi be Yunus.
And
Güzel güzel. Şşş. Hadi kullanalım. Bu ne hiç kamera kim kullansın? Başka biri kullanamıyorum be kardeş. Duran top taktikleri şey ceza sahası çizgisine koşun.
Yunus vur bakayım.
Having a try. Well, he tried his luck all right.
Hadi be.
Too high. Kostic. Oh, that's been won really.
Yunus gördü Osi'yi. Osi ver Gabriel'i Sara'ya. Vur.
And
Gol!
any ideas of this being a con?
Gabriel Sara. Tribüne koşuyor. Ve 4-0.
The ball rolling again, and if there were any doubts, they're surely settled.
Bir tane daha atar mıyız? Hayır, bir tane daha atalım. Bir tane daha atak. Şey olsun. Ne o, 5 olsun, 5. Şu 5'in adını unutuyorum. Hadi Yunus.
Good when it was looking through.
Yunus görmedi. Hadi be Barış. Al onu Lemina. Koş. Koş. Tore.
Edin Dzeko.
Kısa boylu, kısa boylu. Ha, Elma. Eren Elmalı. Eren Elmalı gördü. Abdülkerim Bardakçı. Abdülkerim Bardakçı Sara'ya verdi.
Akgün.
Yunus Akgün. Yunus Osimhen'i gördü.
He's in here.
Osimhen. Barış.
Maybe
Barış bitir onu oğlum. Osi. Sara koş oraya.
looking attack, but it's come to nothing. There is the plenty of positives for them to take away.
Hadi be. 4-0.
At least the 3 points, Sue.
Well, that was an wasn't it?
Galip olduk. Uhu. Arkadaşlar başka bir videoda görüşmek üzere. Cansınız.